Bekliyorum. En güzel rüyaları andıran enginlere, En güzel ümitlerle açılmak istiyorum. Gözlerinin içinde bilmediğim bir yere günlerce gitmek, gitmek ve dönmemek diyorum. Fakat siyah ufkunu ne gün ne ay açıyor. Dalgalar bulutlardan inmiyor bu denizde. Bekliyorum, fırtına dinmiyor bu denizde. Bu denizde en ıssız karanlıklar yaşıyor. Ve ben şimdi aydınlık sokaklar bekliyorum. Ümidi bir yelken gibi açarak bir gemiye sonsuz mesafelere doğru açılsam diye. Bir güzel gün, bir sükûn, bir bahar bekliyorum.